Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere borsalar için savaş biterse, yani İran, İsrail ve A B D'nin de dahil olduğu bu savaşın bitmesiyle birlikte borsalarda, yatırım piyasalarında neler olacak? Eğer ki hız kazanarak devam eder ve savaşın derecesinin arttığını görürsek yine borsalarda ve yatırım piyasalarında neler olacak? Buna birlikte bakacağız. Asıl petrol fiyatlarına odaklanacağız. Petrol fiyatları durdurulamazsa borsadaki gerçek kıyamet senaryosunu bir kez daha dile getirmiş olacağız. Yani bizler aslında borsada şunu net olarak göreceğiz. Savaş devam ederse ne olacak? Savaş biterse ne olacak? Buradaki iki senaryoyu değerlendirirken de mutlaka alt maddelere bakmaya çalışacağız. Endeks tarafında bildiğiniz gibi on bir Haziran on iki Haziran'a bağlayan günde savaş haberleriyle birlikte endeks satış yemişti. Burada hemen hemen dokuz bin altı yüzler seviyesindeyken açılışla birlikte dokuz bin yüzler seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusu oldu. Takiben bir pullback olsa da on yedi Haziran, on sekiz Haziran, on dokuz Haziran, hatta yirmi Haziran ve yirmi üç Haziran'da dahi savaşın etkileriyle birlikte endeksin satış yediğini gördük. Dip seviyede ulaştığı yerlerde dokuz bin seksenler seviyesiyle aktif olmuştu. Bugün savaşın ortadan kalktığı yorumlarını Trump tarafından bu açıklamaları, yani bir ateşkesin sağlandığı açıklamalarını gördüğümüzde ise borsa doğrudan dokuz bin dört yüz seviyesine gitti. Yükselişe baktığımızda yüzde üçün üzerinde. Yani biz aslında nasıl makroekonomiden etkileniyoruz diye sorduğunuzda hemen hemen düşüşler dört beş işlem gününde yüzde altıları bulurken yine aynı şekilde yükselişlere baktığımızda da bir işlem gününde, sadece tek bir işlem gününde yüzde üçün üzerinde yükselişi görebiliyoruz. Demek ki makroekonomiyi, konjonktürü iyi okuduğumuzda bir hafta içerisindeki yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekizlik düşüşleri de görebiliyoruz. Aynı zamanda bir gün içerisinde yüzde üç, yüzde dörtlük yükselişleri de tayin edebiliyoruz. Şimdi gelin birlikte savaş biterse ne olur, devam ederse ne olur, buna birlikte bakalım. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda günlük ve haftalık trade şirketlerimize ulaşabilmek için de tek adres katıl kademe dört tarafıdır diyorum. Zaten üyeliklerinizi oluşturduktan sonra WhatsApp grubuna katılabileceksiniz. Canlı yayınlarımızdan da yine faydalanabileceksiniz diyorum ve hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi savaşın bitmesiyle birlikte ne olacak? Birinci senaryomuza bakalım. Eğer savaşta ateşkes sağlanır, müzakereler sonuçlanır ve savaş tamamen ortadan kalkarsa ya da bitmeye doğru eğilimleri devam ederse. Yani aslında iki rotaya baktığımız zaman bir referans noktamız var diyelim. Savaşın hızı yukarı doğru mu artacak yoksa aşağı doğru mu gidip bitecek? Bu iki noktadan biz aşağıdaki yolu, yani savaşın bittiği yolu şimdi değerlendirmeye çalışacağız. Savaş biterse A. Enerji maliyetleri düşer. Düşen enerji maliyetleriyle birlikte kar marjlarının da arttığını görebiliriz. Zaten dün işleme baktığımızda kapanışa doğru Brent petrolde çok sert bir düşüşün söz konusu olduğunu gördük ve hemen hemen yetmiş yedi dolarlardan kapanışıyla altmış sekiz dolarları gösterdi. Bugün geldiği seviyelerde ise altmış yedi küsür dolarlardan hareket edebiliyor. Yani savaşın bitmesiyle karşımıza çıkacak ilk nokta enerji maliyetlerinin düşmesi ve özellikle üretim yapan şirketlerin de kar marjlarının artmasını görüyoruz. İkinci noktaya baktığımızda Doğrudan risk yatırımlarının, yani borsalara para girişinin olduğunu, doğrudan hacim girişi, likidite girişi olduğunu göreceğiz. Çünkü savaşların olduğu dönemlerde para daha fazla güvenli limanlara kayarken savaşın bittiği dönemlerde para tekrar riskli yatırım araçlarına, borsalara, sermaye piyasalarına, kripto tarafına dönmüş oluyor. Yani B dediğimiz ikinci maddede doğrudan borsalara para girişi görüyoruz. Üçüncü C maddemize geldiğimizde enflasyondaki düşüş eğilimini göreceğiz. Bunu da hem lokal hem de global ölçekte göreceğiz. Enflasyondaki düşüş eğilimi sürerse bu da bize faiz indirimini tetikleyeceği sinyalini vermiş oluyor. Faiz indiriminin tetiklenmesi de aşağıda birazdan sayacağımız iki maddeyi bizlere gösteriyor. Şimdi şuraya bir daha dönelim. Savaşın bitme eğiliminin olması ya da tamamen sonlanması ile birlikte hem enerji maliyetlerinin düşmesi hem de riskin azalması ile birlikte enflasyon aşağı doğru hareket edecektir. Aşağı doğru hareket eden, hatta şu anda da zaten dünyada da, yani F E D tarafında da T C B M tarafında da aşağı giden enflasyon daha da artmaya başlayınca faiz indirimini tetikleyecek. Faiz indiriminin tetiklenmesi de D maddesinde, dördüncü maddede gördüğümüz faiz indirimleri borsalara tekrar bir kez daha para girişi sağlamış olacak. Faizlerin yukarıda olduğu dönemlerde tabii ki yatırımcılar paralarını borsalardan, kriptolardan, S and P beş yüz, Nasdaq ya da bist yüz tarafından çıkartıp mevduat tarafına yatırmayı tercih ediyor. Faizlerin düşmeye başlamasıyla birlikte artık ne görüyoruz? Mevduatlar yeterince getiri üretmediği için tekrar riskli piyasalara geri dönüş başlıyor. Burada da borsalarda doğrudan bir kez daha hacim artışı olacağını görebiliyoruz. Beşinci maddemiz yani F bendine geldiğimizde talep artışı ve finansman maliyetlerinin düşmesini göreceğiz. Faizlerin inmesi bize doğrudan piyasadaki talep artışını ve finansman maliyetlerinin düşmesini sağlayacak. Böylece şirketler yaptığı işlere aynı üslupta, aynı yapıda devam etse dahi doğrudan çok daha iyi bilançolar görmeye başlayacağız. Aslında yapısında, şirketin yönetim organizasyonunda, katma değerli ürününde, Ar Ge çalışmalarında bir şey değişmese de düşük faiz döneminde daha fazla satış yaptığı için daha iyi bilançolar gelecek. Kullandığı kredileri daha düşük maliyetle kullandığı için daha iyi bilançolar gelecek. Yani faizlerin inmesi hem talep artışı hem de finansman maliyetleri düşürmekle birlikte çok daha iyi bilançoları bizlere göstermiş olacak. Peki diğer tarafa döndüğümüzde ikinci maddemizde savaş artarak devam ederse, bu ateşkes neticelenmezse, Trump'ın attığı tweetleri ve verdiği basın demeçlerini evet sürekli takip ediyoruz ve ateşkes olduğunu söylüyor. Fakat daha videoyu kaydetmeden yarım saat önce de İsrail'e bir uyarıda bulundu. Tamamen bu ateşkese uyum sağlayabilmesi için saldırıları sıfırlaması gerektiği yönünde. Eğer buna uyum sağlamazsa şöyle bir senaryo var diye de bir ultimatom verdi aslında kabaca Trump. Şimdi burada eğer İsrail Trump'ı dinlemezse ya da İran Trump'ı dinlemezse ya da ikisi de dinlemeyip savaşa devam etme niyetleri olursa, savaş artarak devam ederse karşımıza hangi senaryolar çıkıyor? Bir, enerji maliyetleri doğrudan artıyor ki bunu Brent petrolde çokça görmüştük. Aslında biz Brent petrolle ilgili epeyce yorum yapıp Fed'in faiz indirimiyle birlikte yükselişleri beklediğimiz bir yatırım enstrümanıydı.
Dipten tepeye yüzde otuz dolar bazlı yükselişten bahsediyorum ki bu inanılmaz. Savaşın etkileriyle birlikte soracak olursanız yüzde yirmi dolar bazlı yükseliş bekliyoruz. Gördük ki bu da inanılmazdı. Dipten tepeye bahsediyoruz. yüzde yirmi, yüzde otuz dolar bazlı getiriler muazzam seviyelerdir. Bunları da unutmamak gerekiyor. Demek ki savaş artarak devam ederse A. Enerji maliyetleri artar, üretim etkilenir, kar marjları doğrudan düşer. Bugün bir üretici fabrikayı da düşünebilirsiniz. Bir havayolu şirketi olan Türk Hava Yolları'nı da düşünebilirsiniz. Jet yakıtlarını Brent petrol fiyatları yetmiş dolardayken alması var, doksan dolardayken alması var ve bu aradaki makas doğrudan havayolu şirketlerinin sadece lokaldeki değil, globaldeki havayolu şirketlerinin de kar marjlarını direkt düşürecektir. Ya da bir sanayi şirketi, bir otomotiv şirketi, bunlar da doğrudan enerji maliyetlerine bağlı oldukları için petrol fiyatlarının enerji maliyetlerinin artmasıyla kar marjlarını düşürmek zorunda kalacaktır. İkinci maddemiz B bendine baktığımızda faiz indirimlerinin ertelendiğini, şirket bilançolarının ise iyice bozulduğunu göreceğiz. Özellikle biliyorsunuz iç piyasada şirket bilançoları son birkaç çeyrektir oldukça kötü geliyor. Bunun da en büyük nedeninin düşen talep, artan finansman maliyetleri yani yüksek faiz olduğunu biliyoruz. Eğer savaş artarak devam ederse hem riskin ortada olması hem enerji maliyetlerinin artmasıyla birlikte muhtemelen ne Fed ne de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz'da bir faiz indirimini bize göstermez. Bu faiz indiriminin bir sezon daha ertelenmesi demek bizim için oldukça kötü bir bilanço dönemi daha görmek olacaktır. Bu yüzden B bendimizde faiz indirimlerinin erteleneceğini ve şirket bilançolarının iyice bozulacağını görüyoruz ki bu en son isteyeceğimiz senaryodur. Üçüncü madde C bendine geldiğimizde bu sefer de yine savaşın artarak devam etmesiyle borsalardan doğrudan bir para çıkışının artarak devam edeceğini görüyoruz ve beklenen borsa yükselişinin de epey miktarda öteleneceğini bu noktada görebiliyoruz. Çünkü savaş eğer artarak devam ederse altın gibi, mevduat gibi, tahvil gibi, emtia ürünleri gibi daha güvenli limanlara daha büyük para girişi olur ve özellikle Bitcoin gibi, borsalar gibi daha riskli yatırım araçlarından da para çıkışlarını net bir şekilde görebiliriz. Burayı toparlarken mutlaka şu yorumu da yapmak istiyorum. Benim beklentim, faiz indirimi beklentim hem Fed'in hem de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Temmuz ayında faiz indireceğini öngörüyorum. İkisine de baktığımızda yirmi yirmi beş Temmuz'larda açıklamalarını gerçekleştirecekler. Muhtemelen biz de Temmuz sonu Ağustos başı gibi, ki bunu da geçtiğimiz haftalarda bir videoda sizlerle paylaşmıştım. Ağustos ayında borsa yükselişinin orta uzun vadeli bir yükselişin başlayacağı yönünde. Buradaki önemli noktada, yani elimizde baktığımız veri neye dayandırarak Ağustos'ta yükselişlerin başlayacağını öngörüyoruz diyorsak, tabii ki Fed'in faiz indirimi ve üzerine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle birlikte borsalarda orta uzun vadeli bir yükseliş trendinin başlayacağını öngörüyorum. Burada gündemi yorumluyor da sabah hatırlarsanız bir Fed yetkilisinin Temmuz'da faiz indirimine sıcak baktığı yorumunu da artık yıllar sonra demek doğru olur. Muhtemelen bir buçuk iki yıl sonra ilk defa görmüştük. Bununla beraber yavaş yavaş bizim ekonomi yönetimimizden de bu sinyalleri gördükçe Bu korele gerçekleşen, yani hem Fed'in hem de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın birlikte eş zamanlı faiz indirimine gitmesiyle muhtemelen borsalarda orta uzun yönlü bir yükseliş trendi başlayacaktır diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken mutlaka konjonktür analizi ve makro değerlendirmeleri doğru yapmamız gerektiğini bir kez daha görmeliyiz. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, destek yorumu bırakarak ve katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.